Selam arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte FaucetPay'i ödeyen günlük mikro görevler yaparak para kazanabileceğimiz bir web sitesini göstereceğim. Bu web sitesi gerçekten şu ana kadar gördüğüm en iyi web sitelerinden bir tanesi. Ödemelerini çok yüksek miktarlarda ve hızlı bir şekilde anında yapıyor. Benim şu ana kadar gördüğüm. Eğer bu web sitesiyle ilgili ileriki zamanlarda herhangi bir sorun oluşursa aşağıda Telegram gruplarımız var. Oralara gelerek bizlere sorabilirsiniz. Ödüyor mu, ödemiyor mu vesaire diye. Hiç vaktinizi kaybetmeden hemen web sitemize geçelim. Ancak web sitemize geçmeden önce kanalımıza abone olarak bize destek olursanız çok seviniriz. Web sitemiz bu. Ancak FaucetPay'i hiç bilmeyenler için çok küçük bir miktar hemen anlatayım. FaucetPay bildiğiniz gibi kendi Bitcoin, Ethereum, Dogecoin ve diğer coinleri barındırabileceğimiz mikro bir cüzdan. Siz buralara çeşitli web sitelerinden coinleri aktarıp buralarda biriktirerek daha sonra bunları kendi özel cüzdanlarınıza çekebiliyorsunuz veya herhangi bir borsanın cüzdanlarına çekebiliyorsunuz. Hemen biz web sitesine geçelim. Web sitemiz dediğim gibi bu AppNet Mobile diye. Nasıl hemen kayıt olacağız onları sizlere göstereyim. Join Now dedikten sonra buraya kendi e-mailinizi, isminizi iki defa şifrenizi yazdıktan sonra register deyip kaydoluyorsunuz. Tabii ki bu web sitesinin linkleri aşağıda olacak. Oralardan kaydolarak bize destek olursanız da çok seviniriz. Login kısmına geliyorum ben. Hemen bir giriş yapıp hemen geliyorum. Sisteme giriş yaptığımız zaman size böyle bir sayfa karşılıyor. Çok basit bir şekilde hemen anlatacak olursak bu tarafta experience, yani sizin deneyimleriniz, deneyim puanlarınız, burada kaç paranız olduğu, yani sistem içerisindeki token mantığındaki tokenleriniz, enerjiniz, bu enerjileri sol tarafta short linkler yani kısa linkler geçerek elde edebiliyorsunuz ve eğer sisteme deposit yani herhangi bir para yatırdıysanız onlar da burada gözüküyor. Sistemden para çekmek için sağ taraftaki herhangi bir coin'i seçerek aşağı tarafta zaten sizin toplam bakiyeniz otomatik yansıtılıyor ve buradan kendi cüzdanınızı buraya yazarak hemen gönderim sağlıyorsunuz. Zaten sizlerle birlikte bu gönderimi de birazdan sağlayacağız. 50 token çok düşük bir token size gelebilir. Ancak şöyle Bitcoin'e baktığımız zaman 50 token 2 Satoshi'ye denk geliyor ve siz bu 50 tokeni buradan manuel faucet'le anında kazanabiliyorsunuz. Hemen sizlere gösterelim. 5, 1, 3 dedikten sonra buradaki captcha'yı geçiyorum. Hemen geçiyorum captcha'yı. Collect your reward diyorum. 50 tokeni yani 2 Satoshi'yi anında kazanıyorum. Her 5 dakikada bir bunu yapabilirsiniz. Burada Auto Faucet var. Ancak Auto Faucet için öncelikle short link tamamlamanız gerekiyor. Bu böyle arka tarafta dursun. Her 30 saniyede bir bu da sizlere 2 Satoshi verecek. Gayet güzel bir miktar bunlar. Böyle dice var. Bu kumara girer. Bununla oynamanızı tavsiye etmem. Achievements kısmını tekrar şöyle yeni bir sekmede açalım. Achievements kısmında sizler günlük 50 faucet tamamladığınız zaman sizlere 150 token veriyor. İşte 20 faucet tamamladığınız zaman şu kadar, short linkler vesaire, bunlar sizlerin görevleri. Buralardan PTC'ler var. PTC'lerde de örneğin bir tane şöyle geçelim. Go diyorsunuz. Bekliyorsunuz bu sayfada.
Belli bir saniye burada bekleyeceksiniz. Ve gördüğünüz gibi buradan hemen short link'i yine geçeceğim. Boynunda tasma olanlar diyor. İşaretliyorum. Ve geçiyorum. Anında 12 token hesabıma yansıtıyor. Buradan bunları yapabilirsiniz siz. Daha sonra burada short linkler var. En önemli kısım burası. Ben buradan birkaç tanesini yaptım. Şu 3 tanesini. Sizler de bunları tamamlayabilirsiniz aynı şekilde. Örneğin şuradan bildiğimiz getlink.co'ya tıklayalım. Hızlı bir şekilde hemen bu short linki geçelim. Şu anda gördüğünüz gibi buralarda normalde reklamlar olur. Ancak siz de Brave Browser kullanarak veyahut da sistem içerisinde Chrome kullanıyorsunuz da sistem içerisinde AdBlock eklentileri kullanarak buradaki reklamları engelleyebilirsiniz. Böylelikle daha kolay bir şekilde para kazanabilirsiniz. Ben bunun gerçekten çok yararını görüyorum bu short linklerin. Hem virüs anlamında da virüsleri engelliyor. Gördüğünüz gibi 100 token yani toplam 4 Satoshi hesabımıza yansıtıldı. Tabii ki ben Satoshi üzerinden gidiyorum ancak siz bunları diğer coinlere de çevirebilirsiniz rahatlıkla. Buradaki diğer tokenlere de sahip olmak için buradaki short linkleri geçmeniz gerekiyor. Ve ayrıca manuel faucet'te şu anda bakalım. Manuel faucet'te gördüğünüz gibi 50 token hesabımıza yansıtıldı. Daha fazlası için enerji gerektiği için şu anda durmuş bulunmakta. Şöyle bir dashboard kısmına gelelim. Gördüğünüz gibi şu anda 262 tokene sahibiz. 10 tane de enerjiye sahibiz. Ancak 262 token çekmek için yetersiz bir token. Bunun için tekrar bir tane daha PTC ve short link geçiyorum ve sizlere hemen ödeme kanıtını da göstereceğim. Gördüğünüz gibi 422 tokene kadar kendimi kastırdım bu sistem içerisinde ve 422 tokeni şimdi hemen hep birlikte çekelim. Buradan Ethereum, Dogecoin, USDT ve BNB olarak da çekebilirsiniz. Örneğin 422 token işte 1341 BNB ediyormuş toplamda. Dogecoin olarak bakacaksak 0.06, Ethereum olarak da 250 Etoshi yapıyormuş. USDT olarak da 0.204'lük bir USDT ediyormuş. Bitcoin olarak ben çekmeyi düşünüyorum. 18 Satoshi'lik bir çekim işlemi hemen vereceğim. Şimdi Withdraw işlemine tıkladım ve gördüğünüz gibi 422 token başarılı bir şekilde gönderildi. Hesabıma geliyorum ve burayı bir kere güncelliyorum. Gördüğünüz gibi 359 yani 18 Satoshi'lik bakiyem hesabıma anında saniyesinde yatırıldı. Sistem bu şekildeydi arkadaşlar. Gayet güzel bir sistem. Sizler de bu sisteme gelerek buralardan karlar elde edebilirsiniz. Kendi coinlerinizi buralardan toplayabilirsiniz. Yakın zamanda da kendimin böyle yüksek miktarda ödemeler aldığım web sitelerini topladığım bir video yine yayınlayacağım. Onlara da gelebilirsiniz. O videoyu da izlemek için kanalımıza abone olarak ve bildirim zilini de açarak kendinize bir yatırım tavsiyesi yapmış olursunuz diyelim. Ve bu videoda anlatacaklarım bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.